Deneyeceğiz. Bunun için demir ile kükürt elementlerinden kimyasal yolla demir sülfür bileşiğinin elde edilişi deneyini yapacağız. Öncelikle 4 gram kükürt ve 7 gram demir tozunu tartmamız gerekiyor. Bunun için saat camını hassas terazinin üzerine yerleştiriyorum. Sıfırlama işlemini gerçekleştiriyorum. 4 gram kükürt alıyorum. Diğer saat camına da 7 gram demir tozu ekleyeceğim. Tekrardan sıfırlama işlemini gerçekleştiriyorum. 7 gram demir tozunu eklemeye başlıyorum. Öncelikle büyüteç yardımıyla her iki saat camının içinde bulunan maddelerimize bakarak gözlemlerimizi not ediyoruz. Daha sonra mıknatısımızı her iki saat camına ayrı ayrı yaklaştırarak gözlemliyoruz. Bir sonraki aşamada ayrı saat camlarında olan maddelerimizi başka bir saat camına aktararak karıştırıyoruz.
Öncelikle büyüteçle bu karışımı inceliyoruz. Daha sonra elde ettiğimiz karışıma mıknatıs yaklaştırarak gözlemlerimizi not ediyoruz. Şimdi kükürt ve demir tozundan oluşan karışımımızı deney tüpüne dolduruyoruz. Bunu yaparken huni kullanacağız. Deney tüpümüzün ağzını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi tıpanın ucunda balon var. Çıkan gazlar zararlı gaz olduğu için balon içerisinde birikecek. Isıtma işlemine başlıyoruz. Isıtma işlemine sarı renkli kükürt tozu deney tüpünde kalmayıncaya kadar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi sarı renkli kükürt tozu tamamen tükendi. Soğutmaya bırakıyoruz. Daha sonra da elde edilen maddeyi bir saat camına koyarak değişiklikleri gözlemleyeceğiz. Tüpteki yeni maddemiz soğudu. Deney esnasında çıkan gazlar zararlı olduğundan tüpün ağzındaki balonu çeker ocakta çıkarmamız gerekiyor. Şimdi oraya geçiyoruz.
Çeker ocak yardımıyla zararlı gazları ortamdan uzaklaştırdık. Şimdi deney tüpümüzde oluşan bu yeni malzemeyi bir saat camına aktaracağız. Oluşan yeni maddeye büyüteç yardımıyla bakıp inceliyoruz. Deneyin başında iki tane maddemiz vardı. Metal olan demir ve ametal olan kükürt. Deneydeki kimyasal tepkime sonucunda yeni bir bileşik oluştu. Demir sülfür. Bu deneyimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki deneye devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bu deneyimizde asitlerin metallere etkisini göreceğiz. Bunun için deney tüpümüzde çinko parçaları var. Üzerine hidroklorik asit ekleyeceğiz ve şurada gördüğünüz düzenekle sistemi kapatacağız. Hidroklorik asitle çinkonun tepkimesi sonucunda oluşan gaz suyun içine girecek ve daha sonrasında da bu tüpün üst bölümündeki boşlukta toplanacak. Daha sonra deney sonunda tüpü çıkardığımızda, ateşe verdiğimizde ne olduğunu göreceğiz. Şimdi çeker ocağa gidip hidroklorik asitimizi alıyoruz. 5 mililitrelik hidroklorik asit alıyoruz. Hidroklorik asitimizi aldık arkadaşlar. Çinkonun üzerine ekleyeceğiz ama çok hızlı bir tepkime gerçekleşeceği için tıpayı hızlı bir şekilde kapamamız lazım. Başlıyoruz.
Tepkime bitmek üzere arkadaşlar. Gaz çıkışı yavaşladı gördüğünüz gibi. Şimdi bu tüpümüzü alacağız. Patlatma zamanı.
Koyacağım onları.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tepkime sonucu oluşan hidrojen gazı yanıcı ve parlayıcı bir gazdır. Bu sebeple ateşle yaklaştırdığımızda ani bir parlama tepkisi gösterdi. Bugünkü deneyimiz bu kadar. İyi çalışmalar dilerim.